Hatırlarsanız bundan üç beş gün öncesine kadar bir tane yayıncıyı ghostlamıştık.
Evet.
O günden bugüne kadar açtığı her yayında arkamdan konuşup bana sallamış.
Yok ya.
Normalde bunun zaten örneklerini daha önce kanaldaki videolardan görebilirsiniz.
Kim? Ananı ne oluyor? Ne oluyor oğlum koyayım? Amına koyayım lan. Kim bu? Ya K senin ben ta indirim. Yeter oğlum ya. Kaçıncı ghost bu? Bunu yapacağı ghost'u şimdi koyayım. Ben de sanıyorum furiler benim üstüme raşidi, altıma sıçtım. Ben bu yayını kapatayım. Seni bulacağım. Dağlara çıkacağım. Bak şimdi ben yola çıkacağım. Dağlara aşacağım. Geleceğim senin a**ına koyacağım. Sense de izle beni.
Hepsinin üstesinden geldik. Arkamdan salladığını nereden öğrendim? Yine sizler sayesinde TikTok'tan ve Instagram'dan gelen mesajlarda daha önce açtığı yayınlarda sürekli izleyicilerine beni kötülüyor.
Bak sen paşama ya.
Allah'tan bizi bilen biliyor arkadaşlar. Bizim öyle şeylerimiz olmuyor. Normalde yayıncıyı ghostladık. Hatta ghostladığımız videonun altına kanal linkini ekledik. Ufak da bir desteğimiz olsun diye. Ama bu kadar kahpeliğe artık dur demeli.
I could drop ties in this bitch.
Zaten bu tarz videoları ne kadar sevdiğinizi, yani şu bildirimi görmek için can atanlar var. Sizden sadece çok ufak tefek bir isteğim var. Kesinlikle sağ alttan like atmayı unutmayın. Hedefimiz yirmi dört saatte tam tamına dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz like. Siz daha önce otuz bin izlenen videoya on bin like atan adamsınız ya.
Tamam kardeşim.
Daha fazla uzatmıyorum. Hızlı bir şekilde yayıncımızın chatine uğrayalım. Yayıncımızın chatine gitmeden önce hızlı bir şekilde şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Hemen aşağı indiğimde yayıncım nerede? Tam olarak burada. Yaklaşık beş altı dakika önce maça başlamış. Aynı zamanda yayında. Hatta direkt onun gözünden görelim.
B M dört, B M dört, B M dört. Yok oğlum biz şanssız adamız, bize verir mi M dört? Aga şu tokilerden bir kere M dört çıksa şaşacağım zaten ya.
Yapacak bir şey yok.
Tokilerde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ademcim, TikTok hesabımız, chatimiz açık mı?
Evet.
Heh, tamamdır. Kardeşim öl, lobide seni bir sürpriz paketi bekliyor der misin? Sürpriz pakette tamamen biziz arkadaşlar.
Allah Allah.
Gidelim bir ufaktan ifadesini alalım. Derdi neymiş? Niye bize sallıyormuş? Madem bir derdi var, Hodri meydan.
Carl mı gelmiş? Oo, kahpe Carl gelmiş. Kardeşim oyuncun. Tamam kanka. Bu Elvis'in geliyorum. Geliyorum lobiye geliyorum. Ama adamı ghostladı yetmedi. Her yayınıma gelmeye başladı, anlamadım. Bu terslikte bir iş var hocam.
Mesajımızı ilettik. Hatta mesajımızı gördü. Üstüne bir de bana kahpe dedi. Bunların hepsini şu anlık sindiriyorum. Videonun ilerleyen zamanlarında tek tek yedireceğiz zaten. Baktığımda maçtan çıktım. Aa, çıkmış. Bekliyor burada. O zaman arkadaşlar seri bir şekilde isteğimizi yollayalım. Gelsin bakalım lobimize. Alo.
Alo, hayırdır birader?
Da bekliyorum. Birader.
Yayın basmalar falan.
Ya kardeşim hayır hayır da hayırdır, isteğimizi hazırdan mı bekledin? Aferin, böyle ol, böyle ol.
Oo, ağır geliyor ama. İki yıl önce seninle bir video çektik, doğru mu kardeşim?
Doğru doğru, ikizim dedim sana, kardeşim dedim sana.
Orası da doğru ama sonrasında selam sabah bırakınca ben de salladım.
Tamam kardeşim.
Ya kardeşim Suriye'den mi alıyorsun? üç yüz altmış M S ne?
Harbi üç yüz altmış M S mi?
Vallahi üç yüz altmış M S. Neyse sorun değil. Ben bunlara kesinlikle takılmıyorum. Takıldığım nokta sana geldik ghost'umuzu attık.
Dostum bak. Benim de
Bak sana geldik ghost'umuzu attık. Attıktan hemen sonra videoya kanal linkini koydum mu?
koydum kardeşim, sonrasında ama
E tamam, niye yayınları da bana sallıyor? Selam sabahı kestik diye TikTok'ta açılan yayınlarda niye bana sallıyorsun? Ya abi selam vermiyorsak benim sorumluluğum. Sen niye bana sallıyorsun?
kırıldığım için çünkü bak harbiden ikizim dedik birbirimize. Yalan mı? Doğru.
Aga be.
Birbirimizin ikiziydik, güzel de gidiyorduk. Bir baktım selam sabah kesti. Sen de daha çok ünlenince sekiz yüz bin abone olmuşsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ama yaptığın ayıp kanka. Yaptığın ayıp kanka.
Ya kardeşim odaklanmamız gereken yerler vardı. Ama geri dönüşümüz güzel olmadı mı?
Geri dönüşümüz güzel oldu, evet.
Telafi etmedik mi?
Evet, telafi ettik.
O kadar insan bana yazdı. Yok işte Marş sana şunu diyor, bunu diyor. Ben dedim ki bu kadar da olmaz ya. Madem bir derdim var, silahlarımızı çekelim.
Tamam o zaman çekelim kral, sıkıntı yok. Yani ben sana hala kırgınlığımı belli etmek istedim sadece.
Hem sana da eyvallah, sorun değil. Hem sana TikTok'ta da yayınında ekmek çıkar. Karla versus attım dersin. Sorun yok, eyvallah.
İyi bakalım, hadi eyvallah. İstediğin gibi olsun.
Sana bak yayında şunlarını da sunuyorum. Ambarda istediğin silah alıyorsun. Sana yelek, kask, her şey serbest. Bir de üstüne kayma kaymasız hiç fark etmez.
Tamam.
Ben kaymayı açacağım. Benim kullanacağım silah az çok biliyorsun zaten. O kadar. Ekstra hiçbir şey istemiyorum.
Ama bak ben de sana şunu diyeyim, eski V S gibi olmaz ha. Bunu da bil.
Allah Allah. Ben de zaten eskisi gibi değilim. Birader bu ne racon oldu ya? Geç geç lobiye.
Şu karla karla.
Geç lobiye. Allah Allah. Arkadaşlar gelen geçen bize racon kesiyor. Ben anlamadım ki ya. Hani etliye sütlüye karıştığımız da yok. Seri bir şekilde odamı açıyorum. Bu kadar olmaz. Harbiden bu kadar da olmaz. Envanterimi hop seçtim şöyle. Tamam. Yani ikimiz de birbirimize şu an intikam kusacağız. Hiç sayı vermemeye çalışacağım. S K S ile daha önce diğer yayıncılara ne yaptığımı az çok biliyorsunuz. Kaç fark istiyorsun Adem? Aynen, marjinale kaç fark? on mu? on az oldu. Bir tane de sizden, bir tane de benden, toplamda on iki fark. Ne dedin? Güzel. Şimdi pompalı çekerse sıçabiliriz ama ayarlayacağız, ayarlayacağız. Merak etmeyin.
Tamam kardeşim.
Bu kadar iddianın ardından hemen maçımıza başlıyoruz. Haydi bismillah diyelim. Bu arada yeni sponsorumuz gamer abi nokta com'a çok teşekkür ediyorum. Şu anda açıklama kısmında bulunan linke tıklayıp kayıt açarsanız sizlere tam tamına beş T L'lik bir bakiye veriliyor.
Yok ya.
U C alışverişi içinde zaten fiyat listesini görüyorsunuz. En ucuz, en uygun, en hızlı U C'leri burada. Gönül rahatlığıyla alışveriş yapıp aynı zamanda bana da destek vermeyi unutmayın.
Tamam kardeşim.
Tabii ki de sizleri de unutmadık. Çekilişler kısmına ucuz, orta, pahalı hesap fulleme ve on kişiye de yedi yüz yirmi U C çekilişi açtık. Bana çıkmaz deme, ben seni tutuyorum. Umarım sen kazanırsın. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Ver abi şöyle emaneti. Emaneti çektim. Biraz sesi vereyim arkadaşlar. Alsın sesi. Tümünü açtım. Hop. Güzel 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 güzel. Sorun değil.
Oo. Adam kayma da açıyor, ben de kayma açarım hocam. İstediğin gibi oyna dedi değil mi? İstediğin silahı çek dedi. Ben de kaymalı M dört. Hadi bakalım.
Bu arada günün ilk ambarını atıyorum. Hemen seri bir şekilde. Aa, kaymam kapalı. Kaymam kapalı. Açtım kaymayı. Bakalım yayıncımız ses verecek mi? Onu da çok merak ediyorum. Yayıncının ses soluğu çıkmıyor. Oh, oh yeah. Nerede yayıncımız? Tamam, zıplıyor. Heh, ne oldu?
Alo, bekle bekle, scope açamıyorum. Bekle. Devam devam.
Ne? Bir daha söyle.
Ay ayar yaptım, ayar yaptım.
Ne oldu?
Ayar yaptım, A F K'ydım, devam. Hadi hadi uza.
Ha, bahane üreteceksin sandım.
Aa!
Tamam.
Am koyayım.
Hadi.
Bekle oğlum, bekle am bekle bekle dur.
Ha, bahane üreteceksin sandım. Tamam. Hadi. <laughs> Güzel arkadaşlar. Huyum, vallahi huyum. Vazgeçemiyorum huyumdan. İlk sayımızı aldık. Seri bir şekilde şuradan mı geliyor? Oy. İyisin. Oy. O lan lan. Of, çok güzel.
Bak hele bak, S K S'yi almış am pikliyor köşeden. Oğlum yok a**ayım, bir dakika.
O lan lan.
Ya gidiyordu. İlk kili beleşten aldı beyler. Gördünüz değil mi? Bu adam hileci kanka, hileci. A** koyayım.
Yemin ederim bir canım kaldı. Vallahi bir canım kaldı. Çok güzel idare ettik. Hemen çantayı çıkartıyorum. Buradan bir yerden oynayacak. Tamam, sorun yok. Şöyle oynadık. Fake attım. Kardeşim neredesin? Oho, geriye çıkmış arkadaşlar. Sorun değil. Oy oy. Of. İyiydi. Bu harbiden çok güzeldi.
Pusucu a** koyayım. Çünkü bunun eline S K S verilmemeli. Oo kral yat aşağı, kral yat aşağı. S K S'yi ben aldım, bir dakika, S K S'yi ben aldım, gel bakayım gel. Hadi bakalım S K S ve sesi. Kimin S K S'si daha güçlü?
Topuklarına topuklarına değdirmeye çalışıyorum. Oy, o da S K S çekti. Bakalım kiminki daha ağır geliyor. İşte bu. Bu, bu, bu. Birazcık yavaş tıklıyorum. Bunun farkındayım. Isınacağım. Isınacağım. üç bir, üç bir. Şu an iki farkımız var.
Gel kral. Geldim buradayım, verdim infomu. Oo kral pusacaksan olmaz ha bu iş. Bu iş böyle gitmez ha.
Oo, lan nasıl?
Oo yat aşağı.
Öldü, öldü. Oo, lan nasıl? yetmiş iki vurmuşum. Buradan çıkar mısın şöyle? <laughs> Ya yemin ediyorum var ya arkadaşlar, deneyim tecrübe. Vallahi deneyim tecrübe. O oh, lan nasıl? Oy, fake. Aa, fake atıyor.
Tamam, çok güzel. Bir tık duvarı, bir tık duvarı yaladım.
Kanka yok.
Kabul ediyorum ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Biraz uçmalı kaçmalı oynayalım.
Amına koyayım kanka.
Oho.
Duvarın koydu kanka. Bak şu duvar var ya şu an. Karl'dan bir çocuğu var şu an bu duvarın. Koyayım kanka. Bir dakika bir şey göstereyim.
Oho.
İzleyicilere bir şey gösteriyorum. Bak şimdi bahane diyor. Bahane diyor. Şu an bahane yaptığımız saniye. Tamam güzel dedi. Bak tabanca alacağım lan. Tabanca alacağım. O tavayı atamazsın.
Oh, ananı.
Yat aşağı.
Aa, nasıl?
O tavayı atamazsın.
Ananı.
Yat aşağı.
Oğlum bir metre. Aa, çıldıracağım. Bir metre vardı. Tamam, çok güzel. Oradaki H S hayatımızı kurtardı arkadaşlar. H S'yi atmasaydık sıçıyorduk. Çok güzel oldu.
Bir dakika buradan çeviririm amına koyayım. Ben çeviririm. Pusacağım amına koyayım. Ya kanka H S de atmıyor. Bu nasıl vuruyor böyle amına koyayım?
Aynen, ben de aynısını diyorum. Aynen öyle. Arkadaşlar yapıyoruz bir şeyler ya. Vurdum bir tane. Body'm var. Şöyle. Tamam, bitti. La yat lan. Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi. Şu an toplamda altı farkım var. Bir altı fark daha lazım bize. Buradaki oyunumu yapayım mı? Çekeceğim kendimi. Burada bekleteceğim. Konteyner arkasına gelir mi? Bir dakika. Bomba mı?
Aa karşı bak. Amına koyayım bunların hepsi taktik.
<laughs> Ya salak çocuk.
Bir dakika şöyle bir imlelik mi yapsak? Duydu. Aa karşı bak. <laughs> Bunların hepsi taktik beyler. <laughs> Nasıl gülüyor amına koyayım. Gel kral. Ben oradan pikleme ama öyle Yasin'cim, bak bana oradan öyle piklemeyeceksin. Bana öyle piklemeyeceksin ama Yasin'cim bana öyle pik çıkma.
Aa, aa, lan üç tane vurdu.
Tamam kardeşim.
Aa, yemin ediyorum var ya. Tamam, sorun yok. Aa, aa, lan üç tane vurdum.
Piklemeyeceksin ama Yasin'cim bana öyle pik çıkma.
yüz on yedi. Ya nasıl pikleyeyim ben sana? Manyak çocuk. He, ne oldu? Ne oldu?
Amına koyayım öldü sandım.
Fark ettim bu arada, cidden öyle sandı. Yapacak bir şey yok. Güzel, şimdi şuradan bir anda çıksa vursam, çıkmadı. Tamam, body'miz var.
Tamam, çok iyi. Tavamı alabilir miyim? Tavamı geri istiyorum. Çok güzel.
Nerede bu? Pikle. Piklemeyecek. Aa, sağa geçmiş. Nerede lan bu? Oğlum. Oh şükür amına koyayım ya, şükür ya.
Abi ya. Lan nasıl?
Bak şimdi bak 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 pusuya bak, pusuya bak, pusuya bak. Kanka yok yok bak benim e, <laughs> Ara konuşamıyorum.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Güzel. Altı farkımız var. Hiç bozmayalım. Nerede bu enayi? Çok fena refleks attım. Aşırı fena <laughs> refleks attım. Yani Destroyer böyle refleks atmamışlar arkadaşlar. Ah be. Aa, yemiyor. Ya. Aa, <laughs> çok iyi. Ananı avradını mükemmel attım.
Lan alfabeyi saydım da aynı. Oh güzel idi. Pikle. Hadi. Mermi bitecek, gelecek üstüme. Hop am.
Arkadaşlar yemin ederim çok güzeldi. Vallahi çok güzeldi. Buradan gelir misin?
Beyler bilerek tavasına gir. Çık kanka. Oy yumruk gel lan gel.
<laughs>
Ay yumruk. Çık kanka. Oy yumruk gel lan gel. Ay yumruk ne çaktı, hayır. <laughs> Ya hadi yine iyisin amına koyayım, yine iyisin bak. Nasıl gülüyor ya? Yumruk mu gelecek? Yumruk gelecek kanka bu. Sen beni yumruklayabileceğini mi sanıyorsun?
Lan!
Sen beni yumruklayabileceğini mi sanıyorsun?
Lan!
Sen beni yumruklayabileceğini mi sanıyorsun? Sen beni yumruklayabileceğini mi sanıyorsun? Oo, tamam.
Oğlum çok kötüsün lan. Aa, çok kötü. Yemin ederim çok kötü. Arkadaşlar.
Misafir geldi. Gel kardeşim. Bak S K S'yi almış yine amına koyayım. Pik de bana. Oo yat aşağı yat aşağı kral. İşte böyle am- hadi. Bu adama S K S vermeyin amına koyayım. Gel kral. Oy tamam çekmiş o. Daha yeni yumruk atamadı ya, onun şeyinde şu an.
Aa, aa, duymadım.
Oo kral kendi S K S'ni öldürdüm lan ama.
Vallahi duymadım.
Bak o demedim diyor. Bahane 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 kardeşim bunları.
Altı fark artık arkadaşlar, bir tık daha ciddi almam lazım. Geçtim buraya. Tamam, çok güzel. Enayi. Yani enayi böyle zıplanır mı ya? Birazcık artık seriye bağlamam lazım. Bunun farkındayım. Onun için uğraşacağım. Birazcık ciddi. Tamam, çok güzel.
Gram değişmemiş adamın S K S oynayışı hala aynı. Gel gel buraya gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gel gel gel. Hayır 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 hayır. Yumruklayacaktım.
Hayır. Aa, of. Yemin ederim var ya, o on saniyelik sessizlik her şeyin özeti diyebilirim. Tamam, çok güzel. Artık arkadaşlar içinden geçme vakti geldi ya. Yeterli bu kadar. Çok güzel, çok güzel. Mermim az, mermim az. Şu an on bir fark, bir sayı daha alırsam istediğim farka ulaşıyorum.
Hadi. Bu sefer olmaz. Bu sefer yatıyor.
Aa, son mermiyle, son mermiyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Her boku. Tüm tuşlara basıyor amına.
<laughs> Haklı, haklı, haklı. Tamam arkadaşlar, sayı vermemek için böyle bir şey yaptım. Yapacak bir şey yok. Bu enayi direkt oraya doğru koşar ve ben de bunu, evet, dediğim gibi oldu. Dediğim gibi oldu. Abi oyunu okumak çok önemli ya. Güzel. Şu an on üç fark oldu. on dört oldu. on dört oldu. Kardeşim gel bakayım. Gel bakayım. Daha fark açalım mı arkadaşlar? Ya da birazcık dalga geçebilirim ya. Aa! Daha başka ne yapabilirim ki ya? Ya tava atacağım tabii. Oh yeah. Tamam, vurdum bir tane. Allah belanı tutmadı.
Bu tavayı bu tava bana geçmesin kral.
Nerede? Nerede? Son on dört saniye. Aa!
Oldu. Hayır.
<laughs> Çok yakındı. Vallahi çok yakındı. yirmi üçe dokuz arkadaşlar, istediğimiz farkın da üstüne çıktık. Gayet güzel oldu. Toplamda on dört fark. Videonun başında on iki fark sözü vermiştik. Gayet yeterli bu arada. Gayet yeterli.
Alo kanka, böyle adil değil bak. Senin elindeki S K S tamam mı? Bence biz bir kütüphane atalım.
Ee?
Kütüphanede her şey eşit olur. O şekilde belki sonuçlar farklı olur.
Allah Allah. Rövanş istiyorsun o zaman.
Aynen öyle. Rövanş ama bu sefer denge denk.
Ben her türlü rövanşı açım. Hiç problem değil. Okeyim abi. Sorun değil. Ne istiyorsun?
Tamam kral, gel oğlum.
Hangi map?
Kütüphane kanka.
Kaymalı kaymasız.
Kaymalı.
Okey, geç, eline vereceğim, geç. Arkadaşlar teklifini reddetmiyorum. Hemen buradan seri bir şekilde bir tane kütüphane. Nerede abi kütüphane? Heh, burada. Kütüphanede e işte durumu çözeriz. En kötü eşitlemeye çalışırım. Alabilirsem de alabilmeye çalışacağım. Arjin'i davet ettik. Maçımızın startını verdik. Bakalım rövanş maçında beraberliği yakalayabilecek mi? Yoksa burada da yenip iki sıfır olarak onu şutlayıp gönderecek miyim? Ayrıca Dediğim gibi arkadaşlar, yayıncılara saygımız var. Açıklama kısmına YouTube kanalını bırakıyorum ekstra. Oradan da gidip Marj'ı izleyebilirsiniz. Ayrıyetten destek olabilirsiniz. Ben burada destek değil de bu videoda köstek olmayı düşünüyorum. Özellikle kütüphanede. Tak tak tak. Şimdi sadece orta. Ben onu aa söylemedim ona. Dur hemen söyleyeyim. Yoksa iki saat birbirimizi ararız. Hiç gerek yok. Şöyle şöyle zıplıyorum. Heh, tamam.
Sesin gelmiyor. Aa kanka oğlum a** koyayım yine yedim ya. Bu adama güvenmeyeceksiniz beyler. Bu adama güvenmeyeceksiniz.
Buradan oynayalım, tamam mı? Sadece midden oynayalım. Tamam. Çok güzel. İlk kilimizi de aldık arkadaşlar. Sadece ortadan. Tamam, çok güzel. <laughs> Neyse, dur dur dur.
Bekle bekle. Kanka ben ne zamandır kütüphane oynamıyordum. Gel kral. Ya oğlum adam nereye pusacağını bile ezberlemiş ama koyayım. Tamam lan gel gel. Biraz biz de sürpriz yapalım ya Karla.
Kardeşim yani meslek sırrı demeyelim. Deneyim, tecrübe. <laughs> Haklı. Vallahi haklı. Şimdi elimdeki silah güzel, fena değil. Gördüm. Tamam, orada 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 orada. Oy, face to face. Face to face he? Güzel. Ben main'imi belirliyorum arkadaşlar. Main'im benim burası. Geliyor pıt pıt pıt. Oy. Tamam, nice abi. Scarella yakına gir. Bence yakına girmeyelim ya. Elindeki silah çok sıkıntı. Yakında bizi perişan eder.
Tamam. Lan bende de F P S sorunu var. Hafiften bir kasma var da. Bak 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 bak. Ah.
Oğlum yok dedik, yok dedik. Allah Allah. Ya arkadaşlar bu yayıncılar niye böyle ya? Allah Allah. Gel bakayım. Allah bilir nereye gitti. Tamam, çok güzel. Şu an skorumuz beş üç, gayet güzel gidiyoruz.
Tamam çok güzel.
Ee, şöyle eğimi koydum. Çıktı an patak. Allah belanı. Ya oğlum bir dakika bir dakika arkadaşlar. Bunu tokatlayacağım ya.
Kral böyle bir şey mi var ya? Adam var ya. Pikler. Bak dalga geçiyor da ha. Ha zıplıyor.
Ya birader orta orta orta.
Aa kral. Oo hadi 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 hadi. Çıldırıyor.
Bir de yumrukladı beni ya. Allah'ın belası. Gel bakayım buraya. Oy. Yemin ederim var ya geçemedim. Vallahi geçemedim. Skorumuz eşitlendi şu an. Hemen ileriye doğru oynayalım. Abi. Heh, oradaymış. Tamam, çok güzel. İki tane değdirdim.
Of oy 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 oy.
Oo kanka kasmaya bak ama.
<laughs> Ya bu çocuk da bahane üretmiyor mu? Kafayı yersin ya. Devam et kardeşim, ağlama. Verdik sesimizi. Allah bilir nereden geliyor. Ya birader. Oğlum niye orta? Bir dakika ya.
Atla üstüme, atla üstüme. Atla oradan üstüme. Aynen. Aynen istediğim gibi.
Oğlum orta orta sadece orta.
Tamam tamam. Bir tık sinirlendirdik. Bir tık sinirlendirdik.
Ee, benim hatam. Benim. <laughs> Çok güzel.
Allah lan canın kaç.
Tamam.
Canın kaç.
Bir, bir, vallahi bir. Arkadaşlar toparlamamız lazım. Buna hiç güvenmiyorum. Yani bir yandan öldüm bu arada. Öldün kardeşim. Tamam, nice. Çok güzel. M on altı ile dibe girmeyeceğim.
Bekle oğlum, bekle bekle.
Tamam, bekliyorum bekliyorum gel. Tekliği aldım. Tekliği aldım. M on altıyı tekliğe kullanacağım. Şöyle geldi, pat pat pat. Hop pat pat pat. Oy oy oy. Tamam, çok güzel. Vurdum, bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Aa, gelmiyor.
The match is over, and the blue team
Aa, oynuyor oynuyor. Seriye geçebiliriz.
Aha.
Ah be. Oğlum iki yüz yirmi yedi vurmuşum. Be hayvan artık öl be. Ananı avradını. Tamam. Çok güzel toparladık. Lan nereye gidiyorsun?
Atla.
Woohoo! Atladım. Atladım. Geldi mi?
Lan oğlum nasıl ölmedin? Canın kaç. Canın kaç.
<laughs> Canım var, canım var, daha var. Okey, şimdi V S S'im var. Çıkarsa pat pat pat.
<laughs> Geldi mi hocam? Geldi mi? Kanka aşağıda doğurdu bu arada. Yoksa yukarıdan gelecektim.
Sorun yok, sıkıntı yok. Sorun yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Pardon, çok pardon. Pardon.
Oo, oo, güzel taktikti ama güzel taktikti.
Oy! <laughs> Oğlum çok...
Oo bak S K S geldi bak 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 D T'ye gel. Hadi. Aha.
Devam, aferin sana. Devam.
Tamam, çok güzel.
Amına.
Sıçtım şimdi ağzına.
Kanka kütüphanede oynamıyorum ben.
Oğlum kütüphaneyi sen teklif ettin. Aa! Of. Yedin o eseyi. Tamam, mükemmel. Beni muhtemelen görmedi. Tahminimce beni görmedi arkadaşlar. Şuraya oynayalım. Tamam, geldim buraya. Tamam, çok güzel. Bunu da aldık. Şöyle yapıyoruz. Of, canım bir. Canım bir. Hatta canım bir buçuk falan. Ay canım bir.
Amına koyayım pompalı gelmiş.
<laughs>
Hayır bir dakika.
Vurdu ama yemin ederim kıl payı kurtulduk arkadaşlar. Canım neredeyse yok. <laughs>
Hayır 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 kanka hayır hayır.
Allah belanı vermesin. Kafana oturdum.
Ay kanka ben de vurdum diyorum ben de vurdum.
Yemin ederim kafana oturdum. Of, çok iyiydi. Ama uzaktan oynamamam lazım. Doğru.
Aga yok a**ayım yok hayır hayır hayır.
<laughs> Çok iyi.
Aga.
Tamam, nice abi. Burada bekleyeceğim arkadaşlar. Burada sadece oturup bekleyeceğim.
Bak pusuyor ama. Pusuyor kanka buraya çıkamam. Bak pusuyor ama. Biliyorum. <laughs> Biliyorum.
Biliyordu abi, biliyordu, yapacak bir şey yok. Ben oynamam ki ona. Hayatta oynamam.
Bir tane de şöyle ya da şöyle hayır.
Aa!
Hayır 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 hayır.
Lan!
Hayır.
Sıkmıyor. <laughs> Of! Abi çok iyiydi. Dip dibeydik. Ananı avradını. Aa, çok lanet bir silah geçtim. Bunu herhalde geçerim ya. İnşallah arkadaşlar. Bunu geçersem tavada ne yapacağım? Ananı avradını. Sıçtık sıçtık sıçtık. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Az kaldı. Az kaldı. Ben görmedim mi sanıyor?
Tamam.
Oy! Of!
Ya kanka bıraktım amına koyayım yumruk koşuyorum.
Of! Çok iyi. Çok iyi.
Bıraktım.
Yemin ederim çok iyiydi. Şimdi arkadaşlar sadece bekleyeceğiz. Sadece geçeceğiz buraya. Hiç ses çıkarmayacağım. Ama tümüm açık. Tüm tüm.
Salak çocuk ya. Gelsene oğlum. Allah belanı vermesin. Kafana gel. Ersin koş, annemi çağır.
Gel yumruk gel.
<laughs> Çok iyi. Nice abi, nice. Arkadaşlar böylelikle iki versus attık. İkisinde de geçirdim. Yemin ediyorum var ya, o tavayı tek yesem mükemmel olurdu ama maalesef yemedi. Şaka maka bir yana harbiden eline koluna sağlık diyelim.
O S K S mermisini var ya, harbiden özlemişim kanka.
Oğlum deseydin ben sana her gece atardım bir tane ya. Eyvallah. Eline koluna sağlık.
Güzeldi.
Ben ayrıyetten sana bir kıyak daha yapıyorum. Bu videonun açıklama kısmına arkadaşlar Marj'ın kanalını koydum. Oradan gidip izleyebilirsiniz. T D M'de on dört fark yedi.
Eyvallah.
Ayrıyetten kütüphanede kaç yedin saymıyorum ama bu videonun da yavaştan kapanışını yapayım. Arkadaşlar iyi çocuk, iyi çocuk. Tamam, bazen gaza geliyor ama işin sonunda yani terbiyesini asla bozmuyor. O yüzden teşekkür ediyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videonun başlangıcı biraz böyleydi ama sonu mutlu bitti diyoruz. Videodan çıkmadan önce mutlaka like atmayı unutmayın. Hedefimiz yirmi dört saatte dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz like. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.